Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Hatırlarsanız geçen derste ne dedik? Dedik ki resim haritaları. Ve ne yaptık? Şuradaki üç tane resmi şurada internet sayfası içerisine aldık. Şimdi burada şöyle diyelim, bazı açıklamalarımız var. O açıklamalarımızı buraya yazalım. Şöyle diyelim. Resim haritasında ana resim vardır. Resim haritasında ana resim vardır. Şöyle diyelim. Ana resim imaj tağı içerisinde yazılır. Ana resim imaj tağı içinde yazılır. Şimdi şurada bir açıklamamız daha var. Ana resime harita için link verilir. Ana resime harita için link verilir. Şimdi bunları açıklıyorum. Biraz sonra örnek üzerine daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle devam edelim. Resim haritaları, şöyle diyelim. Resim haritaları şöyle map tağı içerisinde yazılır. Kopyala, yapıştır. Map tağını kapatırız. Şimdi bakın şurada ne dedik? Ana resimde harita için link verilir. Bir de burada ne var? Şurada bir link verdik ya. Bu linkin bir ismi var değil mi? O isim de işte burada yazılır. İsim yazılır. Yani bu isim nedir? Şöyle diyelim. Link ismidir. Bunu da dedikten sonra bakın şurada e, dedik ki işte isim yazılır. Link ismi yazılır. Bir de şurada ne var? Bakın şöyle area diyelim. Ben bunları yazayım. Biraz sonra size anlatacağım. Şekil diyelim. Koordinat var. Buraya ne diyelim işte? Koordinat. Bir de burada ne var işte? Href var. Gidilecek adres. Şimdi burayı şöyle biraz inceleyelim. Bakın bunu söyledik işte. Şuraya ne yapılıyor işte? Şurada bir link veriyoruz. O linkin ismi buraya yazılıyor. Ondan sonra bakın şurada area var. Peki area nedir? Area şudur. Burada e, resim haritasının şekli, koordinatı ve gidilecek adresin yazıldığı yerdir. Bakın shape diyoruz. Şimdi isterseniz bunları da şöyle biraz açalım. Bakın shape dedik ya.
Shape'in de üç e, tane değeri vardır. Bu değerler şöyle isterseniz bir görelim. Birincisi şu dikdörtgen. Dikdörtgen dedik. Peki dikdörtgen nasıl yazılır? Şöyle diyelim. Dikdörtgen şöyle rect ile yazılır. Daire var. Daire nasıl yazılır? Şöyle circle komutundan yazılır. Bir de ne var burada? Çokgen var. Çokgen. Çokgen nasıl yazılır? Şöyle poly komutundan yazılır. Burada koordinat var. Şimdi peki koordinatı nasıl ayarlayacağız? Bakın şurada şöyle diyelim. Burada şöyle biraz dikkat edelim. Bakın şurada mesela şu daire daire için veya işte şuradaki dikdörtgen veya şuradaki çokgen için e, buradaki koordinatlar nasıl yazılır? Mesela en başta dikdörtgenden başlayalım. Şimdi dikdörtgenin bir başlangıç bir de bitiş noktası vardır. Bakın şurası nedir? Şöyle bunu şurada bir görelim. Bakın. Bakın şurası başlangıç noktası olsun. Şurası da bitiş noktası olsun. Peki diyeceksiniz neden burası başlangıç? Şurası da bakın şu kısımda bitiş. Bakın şurası başlangıç. Şurası da bitiş. Peki buralar neden başlangıç ve bitiş? Bunu şöyle bir görelim. Bakın. Şimdi şuradan bir nokta alsam bakın. Şurası olsa bakın. Şurası ne olsun? Şurası şöyle olsun. Ondan sonra bakın şuradan ben şöyle çizsem bakın. Bu şekilde. Bir de bunun neyi olacak bakın. Şurada da bitiş noktası. Şimdi bakın burası dikdörtgen olmadı mı? Şimdi o zaman burada bunu şöyle bir yazalım. Bakın şunu şurada bir başlangıç noktası var. Bakın şurası. Bir de şurası. Peki daire için nasıl olacak? Bakın şurada ne olacak? Şurada bir merkez noktası olacak. Merkez noktasında burada ne olacak? X ve Y koordinatı. Bir de bunun neyi var? Çapı var. Merkez noktası. Bir de ne dedik? Çap. Peki burada ne var? Çokgende de bakın şurada, şuralarda nedir işte? Ee, hepsinin şurada bakın noktaları var. Şimdi bakın şurada noktalar dedik ya, işte başlangıç noktası veya merkez noktası veya şu dikdörtgen, dikdörtgendeki noktalar. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Bunlar da şöyle oluyor. Bakın şuradaki X ve Y koordinatını alacaksınız. Mesela bakın şurada bakın şu alt kısım var ya, bakın burada X ve Y koordinatları yazar. Mesela bakın şöyle ne yapalım?
Bakın şurada ne yapıyor? Bakın dikkat edin, X ve Y koordinatları yazıyor. Mesela bakın şuraya geliyorum. Ne yazdı? iki yüz yirmi bire yüz altmış dört. Veya şuraya gelelim. Bakın şurada ne yazdı? altı yüz beşe üç yüz elli üç. Bakın şurada şu dairede merkez noktası nasıl? iki yüz on dörde dört yüz altmış beş. Bakın şu köşede yazıyor. Bakın şurada. Bakın şunlar için de ayrı ayrı X ve Y koordinatlarını alacağız. Bakın şöyle hepsi için. Şurada kaç tane nokta varsa o kadar X ve Y koordinatlarını alacağız. Şimdi ne yapalım? Bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste bu dediklerimizden ilgili bir örnek yaparız.